Bu yüzyılda problemlerin daha karmaşık bir hale geleceğini,
Bilgi birikiminde ciddi bir artış olacağını,
Şirketlerde insan unsurunun daha çok önem kazanacağını biliyoruz.
Tink kendini gerçekleştirmektir.
Tink'te bilgiyi anlamlandırıp kullanabilmek.
Önemli ve önemsiz olanı ayırt edebilmek.
Bu bilgileri dünya ile ilişkilendirebilmenin önemli olduğunu öğrendim.
Tink geleceğe umutla bakmaktır.
Asosyal, ilgisiz, dikkatsiz.
Sorumsuz, niteliksiz, umursamaz ve tembel değiliz.
Liderliği, risk almayı, yönetimi ve özgüveni.
Kültürü, sanatı, sporu ve yeniliği öğrenmeyi iyi biliriz.
Problemleri sorun etmez ve çözüm için fırsat olarak görürüz.
Zeki, çevik ve ahlaklıyız.
Okumayı, yazmayı, gelişmeyi sevdiğimiz, hep birlikte ülkemiz için çalıştığımız doğrudur.
21. yüzyıla hazırız ve eksikliklerimizi gidermek için gayret ediyoruz.
Bizler Tinkli olmaktan gurur duyuyoruz. Bizler bu memleketin gençleriyiz. Geleceğe dair birçok planımız var.
Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin öncüsüyüz.
Hepimiz okulumuzu, Türkiye'mizi çok seviyoruz. Tink teknolojidir, Tink insana verilen önemdir.
Tink kendini gerçekleştirmektir.
Tinkli ise büyük düşünür, limitleri zorlar.
Erdemi, gücü kendinde bulur, ne istediğini bilir, azimli, sabırlıdır.
Tinkli öğrenmeye doymaz.
Sorgular, araştırır, geliştirir.
Girişimcidir, inovatif düşünür, üretim ve başarı odaklıdır.
Sporcudur, yarışmacıdır, rekabeti sever.
Global dünya insanıdır.
Bizi Tinkli yapan yenilikçi ve fark yaratma kültürümüzdür.
Tink ruhu öncülüktür. Tink umuttur. Tink kendini gerçekleştirmektir.
Hayal kurar geleceği yazarız. Umuduz, öncüyüz, Atatürk'ün çocuklarıyız.